Hocam bundan dört yıl önce ben sizle tekrar yine görüşmüştüm.
Öyle mi? Yayına mı katıldınız?
Evet, yayına katıldım.
Evet.
Ee, ben kendi travmamı çözdüğüm an. Hocam bu beyaz yerler bütün elimin üzeri tamamen bembeyaz. Suratım yamalı bohça gibi beyaz, e, nasıl diyeyim, krem rengi karışık bir şeydi suratım, aynaya bakmak istemiyordum yani o dereceydi. Oğlum e, üniversitede okuyordu, dört yıl Kilis'e gitti. Ara ara gidip geliyordu. Sonra yazın da Bodrum'a çalışmaya gidiyordu. Gittiği zaman hiç göremiyordum, çok üzülüyordum yanımızda kalmıyor diye. Bir bayramdı, o bayramda da gelemeyeceğim dedi. Öbür çocuğum da gelemeyeceğim dedi. Benim o an alerjim yükseldi. Ondan sonraki yıllarda da baktım yüzümde e, şey çıktı, üzüntüyle. Vitiligo başladı. Ben travmamı önce Allah sonra sizin sayenizde çözdüm ve şu an yüzümü görüyorsunuz ve görenler. Benim bu cildim çok güzel düzeldi. Travmamı çözdüm. Ayrılık travmasıymış hocam. Ürtiker alerjimi çözdüm. O da ayrılık travmasıymış hocam.
Vitiligo'nuz hangi yıl başladı? Travma kaç yılında yaşandı?
Hocam bunda, hocam dört yıl önce ben sizinle konuşmadan iki yıl önce başlamıştı. Toplamda e, yani sizle konuştuğumda iki yıllık, yani yeni yeni oluşmaya başlamıştı. İyileşmem üç yıl oldu. Dördüncü yıla girdi. Şu an gördüğümüz yüzüm, cildim yeniden yenileniyor hocam. Pırıl pırıl oldu. Affedemediğim kişileri affettim. Vitiligom düzeldi. Çok travmamı çözdüm hocam. Şu an çok rahatım elhamdülillah.